Çiçekli şiirler yazmama kızıyorsunuz bayım. Bilmiyorsunuz. Darmadağın gövdemi çiçekli perdelerin arkasına saklıyorum. Karanlıkta oturuyorum. Işıkları yakmıyorum. Çalar saat zembereği boşalana kadar çalıyor. Acı veren bir sevişmeyi hatırlıyorum. Bir bıçağın gereksiz yere parlaması bu. Yıllardır kendini bulutlarda saklayan illegal bir yağmurum. Bir yağsam pahalıya mal olacağım. Ben bir bodrum kat kızıyım bayım. Yalnızlıktan başka imparator tanımaz bodrumum. Bir süredir plastik vazolar gibi hiç kırılmıyorum. Fakat korkuyorum. Birazdan da kırk üç numara ayakkabılarınızla bahçede oynayan çocukların üstüne basacaksınız. Bu iyi olmaz bayım. Gün akşam oldu diyorum. Ekmek kırıntıları atıyorum kuşlara. Cam kırıkları yiyorlar. Rüyamda bir kase dolusu suyun içinde rengarenk yapboz parçacıkları. Anlatmak istiyorum. Dinlemiyorsunuz. Hayır. Sanırım sabaha bekleyemem. Bilmiyorum. İnsanlar rüyalarını acilen anlatmalı. on dört yaşındaydı ruhum bayım. Bir mermer masasının soğukluğunda yaşlandı. Protez bacaklar taktılar ruhuma ince ve beyaz. Gıcırdaya gıcırdaya dolaştım şehre. Protez bacaklarıma bile ıslık çaldılar. O ara içimde çiçeklerden oluşmuş bir silahsız kuvvet ablukaya alındı. Sinemalarda da orgazm gıcırtıları oynuyordu. Kaçmaya çalıştım. Olmadı. Bu nedenle çiçekli şiirler yazmayı ruhum açısından faydalı buluyorum. Neyse işte. Ben her filmi hatırlarım. Sinemaların hiç bitmeyen gecesine sığındığım çok oldu. Sophie'nin tercihini seyrederken çok ağlamıştım. Öpüşen guramilerle ilgili bir film yapsalar onu da mutlaka hatırlardım. İnsan içinde çevrilen bir çıkrığın sesini unutur mu? Hem sonra ben hatırlamaya alışkınım. Bir eşya toplayıcısıyım bayım.
Büyük gemiler de yok artık. Büyük yelkenler de. Büyük kağıtlar yakmak istiyor şimdi canım. İşte az önce karabatak daldı suya. Bir süredir de kayıp. Dünya yutmuş olarak çıksa da ortaya. Ölüm çok iri bir sözcük değil bayım. Kasım patları kadar acı kokuyorum biliyorum. Ama siz sobada sucuklu yumurta pişirip yiyen yoksul bir aşkın güzelliğini bilir misiniz? Bir gül bir güle derdi ki görse, yalan söylüyorum. Güller bu sıra hiç konuşmuyor bayım.